Seyyid Kutup diyor ki bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken Allah'ın ayetleri iki kısımdır diyor. Ya Allah'ın kevni ayetleridir. İşte güneşin doğması, ayın doğması, Allah'ın ağaçları yerden bitirmesi gibi ya kevni ayetlerdendir ya da Allah'ın şer'i ayetlerindendir. Yani Kur'an-ı Kerim'de var olan Allah Azze ve Celle'nin ayetlerindendir. Niye kevni ayetleri inkar etmiş olsunlar diyor? Çünkü bütün kainat Allah'ın tek hakim olduğuna şahitlik ediyor. Yani yüzünü nereye çevirirsen çevir, nereye bakış atarsan at, bütün yeryüzü sana diyor ki bende Allah'ın koyduğu bir kanun vardır ve aynı şekilde sende de Allah'ın koyduğu bir kanun vardır. Sakın Allah'ın koymuş olduğu kanunu geçme. Şimdi kaldır bakalım kafanı gökyüzüne, güneşe bak, güneş sana ne diyor? Güneş sana diyor ki ey gafil insan, Allah beni yarattı ve bana bir kanun koydu. Bu kanun da şudur. Allah bana bir çizgi çizdi. Bu çizgiden bir milim dünyaya yaklaşsam dünyayı kül ederim. Bu çizgiden bir milim geriye gitsem dünya donar. Yani içerisinde hayat denen bir şey kalmaz. Ve ben Allah'ın kanunlarına riayet ettiğim için sen hayatını rahat idame ettirebiliyorsun. Yani ne donuyorsun ne de yanıyorsun. Güneş aynı zamanda sana bir ders veriyor. Sen de ey insan diyor, Allah'ın sana koymuş olduğu çizginin dışına çıkma. Allah bir kanun belirlemiş, bu kanunlarla hükmet ve bu kanunlara göre insanları yönet. Böyle yapmazsan ya insanları yakarsın ya insanları dondurursun. Bak bakalım ağaca, ağaç sana ne diyor? Ey insan diyor, biraz akıllı ol, akıllı. Al bakalım meyvenin çekirdeğini ağzına çiğne çiğne çiğne. Bak bakalım senden meyve çıkıyor mu dışarıya? Al bir tane meyve çekirdeğini çiğne. Bak bakalım ne hissediyorsun? Hiçbir şey. Akşama kadar meyve çekirdeği çiğnesen ortaya bir tane meyve çıkarabilir misin? Ortaya bir tane meyve çıkaramazsın. Ama diyor bak Allah Azze ve Celle toprağa atılan tohuma, o tohum geliyor toprağın içerisine giriyor. Orada kök salıyor. Allah Azze ve Celle ihtiyacı olanı getiriyor, ona getiriyor. O bir ağaç haline geliyor ve her bir tane tohumdan farklı bir tane meyveyi sen alıyorsun. Her birinde de farklı farklı tatlar var. Bu nasıl oluyor ey insan? Sana diyor ki ey insan, Allah bana bir kanun koymuş. Benim bir işleyiş kanunum var. Ben o kanuna riayet ettiğim için sen benden istifade ediyorsun, sen benim vermiş olduğum meyveleri yiyorsun. Aynısı senin için de geçerlidir. Allah sana bir takım kanunlar koymuştur ve sen bu kanunlara uymak zorundasın. Bu kanunların dışına çıkarsan yeryüzünü fesada verirsin. on sekiz yaşından sonra içki içmek serbestmiş. Allah sizi kahretsin. İlahlarınız mı şahitlik ettiler buna? on sekiz yaşından büyük olanlar içki içebilir, on sekiz yaşından küçük olanlar içki içemezler diye. on sekiz yaşından büyük olan bir adam zina yapabilir. Genel evlerinin kapısında polisler vardır. Başında da bayrak vardır. Devlet bunlardan vergi alıyor ve kanunumuz da şudur. on sekiz yaşından büyük bir insan hür iradesiyle gidip istediği gibi orada zina yapabilir. Allah zinayı haram kılmıştır.
Allah zinayı iki yaşındaki çocuğa da, on beş yaşındaki gence de, yetmiş yaşındaki adama da Allah haram kılmıştır. Çağırın bakalım ortaklarınızı, şahitlik, şahitlerinizi. Allah'ın bunu helal kıldığına dair onların yanında bir şahitlik veya gökten indirmiş oldukları bir kitap mı vardır onların yanında? on sekiz yaşından büyük bir genç istediği gibi gidip istediği yerde kumar oynayabilir. Allah Azze ve Celle kumarı kendi kitabında şey yapmıştır. Kendi kitabında haram kılmıştır. Ben Allah'ın yolunda cihad etmek istiyorum. Cihad etmek Allah Azze ve Celle'nin farzlarından bir tanesidir. Cihad terörizmdir ve hiç kimse sistemin izni olmadan Allah yolunda cihad edemez. Allah sizi kahretsin. Ortaklarınızın yanında buna dair bir bilgi mi vardır? Allah Azze ve Celle'nin cihadı haram kıldığına veya cihadı yasakladığına dair. Hangi cüretle, neye dayanarak, neye güvenerek hiç kendi acizliğinize bakmıyor musunuz? Hastalandığında birileri, hastalandığınızda birileri size bir ayna getirsin de sıfatınıza, şeklinize bir bakın bakalım. Uykunuz geldiği zaman birileri size bir ayna tutsun da, yöneticilere söylüyorum bunu. Bir sıfatınıza, bir şeklinize bir bakın bakalım. Dünyalık bir ticaretinizde kesada uğradığınızda biri size bir ayna tutsun da bir sıfatınızın haline bir bakın bakalım. Sıkıştığınız zamanki halinize bir bakın bakalım. Siz mi insanları yöneteceksiniz? Siz mi insanlara kanun indireceksiniz? Sizin böyle bir hakkınız olamaz. Alemlerin Rabbi olan Allah zaten bütün kanunları belirlemiş ve kıyamete kadar geçerli olsun diye de korunaklı bir Kur'an'ın içerisinde bunu yeryüzüne indirmiştir. Size düşen tek bir tane vazife vardır. Eğer ahiret gününden korkuyorsanız Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu bu hükümlerle hükmetmektir. Aksi halde biz Allah'ın kitabına inanıyoruz ama bizim yapabilecek bir şeyimiz yoktur derseniz Allah Azze ve Celle diyor Allah'ın ayetlerini yalanlayanların hevalarına uyma. Bu ya kevni ayetlerdir dedik. Nasıl kevni ayetleri adam inkar etmiş olur? Çünkü bütün kainat hakimiyetin Allah'a ait olduğuna şahitlik ettiği için sen Allah'ın indirdikleriyle hükmetmediğin zaman otomatik ben bunu inkar etmiş olursun. Ya da dedi Seyyid Kutup, bunlar Allah'ın şer'i ayetlerini inkar etmişlerdir. E zaten doğrudur. Kur'an-ı Kerim başından sonuna kadar tek yöneticinin, tek hükmedecek olanın Allah olduğunu söylüyor. Sen Kur'an-ı Kerim'i diyelim Müslüman olmak istiyorsun. Kur'an-ı Kerim'i alıyorsun eline. İlk açtığın zaman ne görüyorsun kardeşler? Kur'an-ı Kerim'i ilk açtığınızda ne görüyorsunuz, karşınıza ne çıkıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Doğru mu? Allah ne diyor sana? Allah Azze ve Celle sana diyor benim adımla başlayacaksın. İçerisinde benim olmamış olduğum bir şeyle senin adım atma gibi bir hakkın yoktur. Ben senin hayatının her alanında ismimle varım. Yemek yerken Bismillah diyeceksin. Kitabı okurken Bismillah diyeceksin. Dükkanını açarken Bismillah diyeceksin. Yani bütün yaptıklarının meşruiyetini benden alacaksın diyor Allah Azze ve Celle. Kitabın başı bununla başlıyor zaten. Doğru mu? Kitabı bitireyim dedin diyelim. Son ayetini açayım bakayım. Hani her işin sonu Her işin bitişi bütün özeti anlatır. Özetlersin, ondan sonra konuyu kapatırsın. Kul huvallahu ahad diyor Allah azze ve celle. De ki Allah tektir. Yani sana diyor ki Allah azze ve celle, şu okumuş olduğun kitapta anlatmış olduğun bütün sıfatlarımı bir daha bir aklına getir bakalım. Yaratan benim, rızık veren benim, hükmeden benim, helal haramı ben belirlerim, fayda ve zarar veren benim. Kul huvallahu ahad. Bunların hepsinde de ki Allah tektir. Yani bu Kur'an'dan son olarak aklında kalması gereken bilgi budur diyor Allah azze ve celle sana. E zaten şer'i ayetler başından sonuna kadar Allah azze ve celle'nin yönetici olduğunu ifade ediyorlar. Doğal olarak bir insan Allah'ın indirdikleriyle hükmetmediği zaman adeta bunları inkar etmiş olur. Başka? Ahiret gününü yalanlayanların hevasına uyma dedi Allah. Seyyid Kutup diyor ki çünkü Allah'la karşılaşacağına inanan, Allah'a hesap vereceğine inanan bir insan Allah'ın kanunlarını iptal etmez. Yani ben bunu hesabını Allah'a nasıl veririm diye endişe eder ve onun bu imanı onu bundan alıkoyar. Eğer bir insan Kur'an'da Allah'ın bu konudaki kesin emirlerini görmesine rağmen hala Allah'ın kanunlarının dışında bir kanunla hükmediyorsa demek ki ahiret gününe inanmıyor demektir. Yani mesela düşünün kardeşler, konunun en başına dönüyorum. Davut Aleyhisselam bir peygamberdir. Yeryüzünün en seçkin insanlarından bir tanesidir. En seçkin insanlarından bir tanesidir. O bile hevaya uysa, ki siz de benimle beraber tahmin ediyorsunuzdur, hiçbir peygamber Allah'ın kanunlarını komple çöpe atmaz bunların yaptığı gibi. Allah'ın kanunlarını yürürlükten kaldırmaz. En fazla ne olabilir? En fazla bir kanunla hükmederken bir insanı sevdiğinden ötürü, kayırdığından ötürü Allah'ın hükmüyle hükmetmez. En fazla bir peygamberin yapabileceği budur. Buna rağmen Allah azze ve celle ona diyor ki eğer böyle bir şey yaparsan seni Allah'ın yolundan saptırır ve hesabı unuttuğun için de senin için şiddetli bir azap vardır diyor Davut Aleyhisselam'a. E şimdi Allah için bütün Allah'ın kanunlarını iptal etmiş olan bu yöneticiler acaba kıyamet gününde Allah'a nasıl hesap verecekler? Neyin hesabını verecekler bu insanlar? Verebilecekleri bir hesap yoktur. وَهُمْ بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ Ve onlar bazı şeyleri Rablerine denk tutarlar diyor Allah azze ve celle. Ne konusunda denk tutuyorlar? Kanun yapma konusunda. Çünkü kanun yapmak Allah'ın hakkıdır. Allah'ın kendisinden münferit olduğu, tek olduğu, ahad olduğu haklarındandır. Sen bir başkasının böyle bir sıfata sahip olduğuna inanır isen eğer, sen otomatikmen onu Allah azze ve celle'ye denk tutmuş ve yeryüzündeki en büyük suçu işlemiş olursun. Hani Abdullah İbni Mesud geldi peygamberimize, dedi ki ey Allah'ın Resulü, eyyü zembi azam, günahların en büyüğü hangisidir? Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki en tec'ale lillahi nidden ve huve halakake. Seni yarattığı halde Allah'a ortak koşmandır. Seni yarattığı halde bir şeyleri Allah'a denk tutmandır. Allah'a ait olan bir şeyi bir başkasına vermek suretiyle onu Allah'la aynı seviyeye getirmek, onu Allah'la denk bir konuma getirmendir diye bu günahların en büyüğüdür.